Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bazı bölgelerimizdeki iklimler hakkında soru ağı yöntemini kullanarak bir uygulama yapacağız. Ayşe, iklim denince aklına ne geliyor?
Öğretmenim, iklim bir ülke veya bölgenin bir yıllık hava şartlarının ortalamasına denir.
Aslı, sen ne söylemek istersin bu konuda?
Öğretmenim, iklim, yeryüzünün bir kesiminde veya tamamında belli bir zamanda gelişen atmosfer olaylarının, hava şartlarının ortalamasıdır.
Peki, bir bölgedeki iklimi belirleyen unsurlar nelerdir?
Sıcaklık, rüzgar, havadaki nem, basınç ve bunların gün ve yıl içinde nasıl değiştiğidir.
Peki, Akdeniz bölgesinin temel özellikleri nelerdir?
Yazları kurak ve sıcak, kışları ılık ve yağışlıdır.
Evet çocuklar, hepiniz gayet başarılısınız. Bugün sizlerle iklimler ve bazı bölgelerin iklim koşulları hakkında soru cevap şeklinde soru ağı yöntemini uygulamış olduk. Dersimiz bitmiştir çocuklar, çıkabilirsiniz.